Esselamu Aleyküm. Benim adım Zeyd. 5 yaşındayım.
Şimdi ben bir hadis söyleyeceğim.
Hı hı.
Tamam mı? Sen de benden sonra onu tekrarlayacaksın. Sonra da Türkçesini söyleyeceğiz. Tamam?
Hı hı.
El hayâ'u
El-hayâ'u hayrun kulluhu.
hayrun kulluhu. El hayâ'u
El-hayâ'u hayrun kulluhu.
hayrun kulluhu. Yani haya bütünüyle hayırdır.
Haya bütünüyle hayırdır.
Peki ikisini birden söyler misin hadi?
El hayâ'u hayrun kulluhu. Bütünüyle hayır.
Haya.
Haya bütünüyle hayırdır.
Aferin.